Ve tüketicinin korunması yasa teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Garanti BBVA Tüketici Finansmanı Direktörü Koray Öztopçu düzenlemede taksitli satışlar ve tüketici kredilerinde tüketici lehine yenilikler olduğunu söyledi. Bu haberle beraber ilk sözü noktalayacağız. Yayınımızı sabah raporuna devrediyoruz. 9.45'te piyasa masasında tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
En öncelikli konu tüketici kredilerindeki sözleşmelerde kredi bağlantılı sigortalar konusu. Burada tabii belki farklılıklar oluyor diye böyle bir değişikliğe gittiğini düşünüyorum düzenleyicimizin, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Burada tüketicilerimiz tüketici kredilerini kullandıklarında kredi bağlantılı sigorta ürünlerini artık farklı sigorta kurumlarından da temin ederekten bu ürünleri kullanabilecekler. Bu belki şu avantajı yaratacaktır kendileri açısından. Rekabette fiyat rekabeti veya primleri tartışmalı olan konularda belki bunları değerlendirme imkanları bulabilirler. Burada kendileri için avantajlı bir durum oluşabilir. Burada mevcutta bir faiz artışı olduğu durumda veya faiz düşüşü olduğu durumda burada bir 30 günlük süre tanınıyordu. Özellikle kredi kartı faizlerinde ve bizim eksi hesap veya tek hesap, kredi mevduat hesabı olarak değerlendirdiğimiz ürünlerde 30 günlük süre kullanılmaktaydı bildirim süresi olarak da. Şimdi burada tüketici lehine şöyle bir adım atıldığını görüyoruz. Özellikle faiz düşüşlerinde bunların hemen bankalar tarafından uygulanması karara bağlanmış. Artışlarda da 30 günlük süre tüketici lehine olarak tekrardan burada yansıtıldığını görüyoruz. Bunlar da tüketiciler açısından olumlu yansıyacaktır diye düşünüyorum. Sınırlayıcı değil, esasında tamamıyla tüketicinin burada menfaatine fayda yaratacak şekilde esasında düzenlemeleri görebiliyoruz. Bunlar önemli düzenlemeler. Burada tüketiciler istedikleri ödemeleri ve sigortaları buna uygun yapabiliyor olacaklar. Aynı zamanda tüketici kredilerinde sigortalar olarak değerlendirdiğimizde de farklı sigorta şirketleri üzerinden de fiyatlama alabilecekler. Bu da bunların menfaatine oluyor. Ben olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyorum. Önemli olan tüketicinin menfaatinin bu yönde olumlu seyretmesi bizler açısından.